Hoş geldiniz arkadaşlar. Videoya geçmeden önce sizden ufak bir ricam olacak. Eğer şu an bu videoyu izliyorsanız lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Like atmanızı, yorum atmanızı istemiyorum. Hani çok da yüklenmeyeceğim ama mutlaka abone olursanız sevinirim. Abone olmakla bir şey kaybetmezsiniz. Videoları izlemek istemezseniz de izlemeyebilirsiniz. Ancak abone sayısı benim için çok önemli şu sıralar. Abone arttırmaya çalışıyorum. Lütfen abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Teşekkür ederim.
Ya.
Ha bırak ya Ege şimdi o görevden nefret ediyorum, bundan nefret ediyorum.
Aga şey bu kare dışlama var ya. Aha.
Aha oğlum bir şey
Ne oldu lan?
Nerede lan?
diyeceğim, Jack kimdi? Jack kimdi? Vent yaptı galiba.
Harbi mi?
Bir şey diyeceğim.
Galiba vent yaptı.
Neredeydi ama?
Bir şey diyeceğim. Yusuf yalan söylüyor.
Oğlum yemin ederim galiba vent yaptı bak. Emin değilim ama galiba vent yaptı.
Offside O2.
Yusuf yalan söylüyor birader.
Ha.
Kanka bak yemin ederim ya. Çünkü odada yoktu, birdenbire gözümün önüne mor geldi.
Yalan.
Şey geldi. O pembe miydi? Mor muydu? Jack'in rengi ne? Pembe.
It was elektrik.
Pembe geldi. Vallaha bak.
Oğlum çarpılacaksın
Aa.
Dur lan, mikrofon uzakta kalmış.
ne?
<laughs> Çok uzak. Çekirdek çatlayacağım diye mikrofonu uzaya yollamış amına koyayım.
Ah, aynen.
Oğlum scan yaptım diyor adam.
I have scan.
Oğlum yanlış söylüyor. Yemin ederim bak.
Watch me inform.
Ha iyi verdim, al al güvendim, tamam verdim.
Hadi biz de verelim hadi.
Ver.
Eğer o değilse sonra Yusuf'a vereceğiz.
Aga bak emin değilim. Kanka hayır bak emin değilim ama galiba bak ciddiyim. Odada yoktu, son anda gözüktü. Nasıl oldu bilmiyorum.
Aga bir şey diyeceğim sana. Eğer değilse hemen emergency basıp atıyoruz Yusuf'u da.
Evet, evet.
Kanka basın atın hiç fark etmez. Vallahi hiç fark etmez ama yani ciddiyim.
Ha. Sen gizlemişsin lan.
Kanka onu
Söylemedin.
Onu kim yaptı?
ya.
Allah seni ne yapmasın.
Gizlemiş onu.
Dur dur bir bakacağım. Şurada vent var mı? Kanka oh oh bir tanesi o.
Tamam.
Buradaydı çünkü. Buradaydı, çıktı gitti.
Yazmadın.
Şey gizlemiş.
Ya.
Şeyi gizlemişler kanka.
Oo. Ay, abi bu görev çok zor ya.
Hangisi oğlum?
Kanka gelsene şeye. Ne bunun ismi? Reaktör olduğu yere. Sende var mı görev acaba?
Geldim. Tamam orada gösterileni aynısını yapacaksın.
Al.
Aynı yerlere tıklayacaksın.
Kanka çok zor, yapamıyorum.
Ben gittim, hadi görüşürüz.
Aha yaptım. Vallahi yaptım, tamam.
Helal olsun.
Yaptım.
Kim o? Oğlum bu Mamiye var ya, sürekli katil geliyor. Ben bu çocuktan çok çekiniyorum ya.
Ne oldu lan?
Sabotaj geldi.
Bunu yaptım. Yukarıdakini yaptım.
Nerede?
Oha yukarıda oksijene gitmemiz lazım.
Oğlum ben oradaydım şimdi.
Oksijen nerede lan?
Ben şimdi buradaydım. 7, 2, 0.
Tamam. Yaptım.
Olmadı.
Tamamen yaptım.
Oğlum az önce buradaydım. Yaprak çıkartıyordum buradan. Kimse yoktu.
Yok yok, sabotaj attı sadece.
Sabotaj öyle uzaktan oluyor. Bu arada ataymış, öğrenmiş oldum. Salağa yatıyor çünkü.
<chuckles>
<laughs>
Şerefsiz.
Bence sensin. Herkes hep bok atıyor.
Ok atıyor harbiden herkese.
Zaten pembeyi de öldürdü o.
Görüşürüz. Görüşürüz.
Korkuyorum valla.
Kanka bak yemin ederim ya. Nasıl ispatlayacağım bilmiyorum ama adam videoda bakacağım ya. Oyun bitsin bakacağım videoda. İnşallah boş yere atmamışızdır çocuğu.
Oğlum bu kırmızı beni kovalıyor.
Salam alaikum. Aleyküm selam. Selam aleyküm. Ve aleyküm selam.
Kırmızı mı?
Yok.
Ha.
<gasps> Oğlum Turkuaz, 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 Turkuaz kim? Turkuaz kim?
Ne oldu lan?
Turkuaz kim?
Ne oldu? Ne oldu?
Turkuaz vent yaptı. Gözümün önünde vent yaptı, vent yaptı.
Harbi mi? Aha
Şeye gidin, Allah
Git.
sarı ölmüş burada. Dur sarı ölmüş burada.
belamı versin. Turkuaz, Turkuaz, Turkuaz.
Turkuaz ne lan?
Oğlum Yusuf herkese sallayıp duruyorsun. Bak yanlış olursa kaybeder.
Bu çocuğum değilse bak. Bu çocuğum değilse vent yaptı.
Oha. Oha. Oh.
Turkuaz kim oğlum? Hangi adı ne? Stupid mi?
Stupid.
Evet evet.
Bence Yusuf bizi yiyor ya. Bütün herkesi attıracak, oyunu kazanacak.
Aga inanın, lütfen inanın. Bak adam gözümün önünde yaptı.
Bir de şeyi açalım abi.
Vent'te girdi, öteki taraftan çıktı.
Attığımız adamlar o mu değil mi anlamıyoruz. Biz adam attık, o muydu belki?
Aynen.
Onu şey yaparız ya diye.
Ben unuttum onu ya.
Mumlarlar.
Dalmışım.
Aha Ege dönmüş lan. <laughs> Oğlum fark etmemişim lan.
Kafalar karışık.
Aha bana yükleme ekranı gelmez lan. Oy veremiyor. Ha. O zaman ben veriyorum bak Yusuf. Güveniyorum sana.
Oğlum ver ver, gözümün önünde yaptı, gözümün önünde.
Bence Yusuf abi sallıyor.
Oğlum yemin ederim yaptı diyorum ya. Atın şunu. Eğer attığım ikisi de doğruysa oyunun bitmesi lazım.
Bilmiyorum yani.
Adam oyundan çıktı lan.
Bak. Oo, keşke atsa. Ha, ikincisi.
Nasıl oğlum?
Ya şimdi.
İki kişi attık. Yusuf bizi.
Şimdi iki kişi attık.
Hayır.
Yusuf abi Yusuf'a atıyoruz.
İlki at.
Basıyorum Yusuf'a atıyoruz.
Vallahi at. Hiç umurumda olmaz. İkincisi doğruydu. Ben dedim birincisinden emin değilim ama ikincisini gözümle gördüm.
Yazmıyor ki bir de ya. O mu değil mi?
İşte onu kapatmışsınız, kötü oldu. Mesela atılırsam o yüzden atılacağım. Ege hata yapmış orada.
Ya.
Ben ikincisinin
Muhammed bana söyleyip durma oğlum, oyunu oyna ya.
de ata olduğuna eminim.
Allah Allah. Oyununu oyna ya.
Lan okusana.
Ha yaptın mı?
Yaptı yaptı.
Diğeri bir tane daha ok var burada. Bende.
Ne oku? O kendi görevinde.
Sende ok gözüküyor.
Kendi görevinde.
Ha.
Bir şey diyeceğim. Ata değilse bak bu oyunun sonunda ata çıkmazsa gelin görüşelim.
Ya dur. Görevim vardı.
Tamam lan. Neyine giriyoruz? Bak bak turuncu turuncu koşturuyor peşinde. Kesecek boğazımı şimdi.
Ha, deme deme kesin.
Katil portakalsın sen. Katil portakal.
Kesin kesin.
Ya. Aşağıdaki kimse yapmadı.
Ay. Oğlum oyunu kaybediyorsunuz.
Daha.
Nasıl kaybediyoruz?
Oğlum
Aşağıdakini yapmadınız.
nereden gidiliyor?
Adminde oğlum, adminde.
Ben buradayım.
Geldim.
Bu ne oğlum? Ha, yaptım bir tanesini. Diğeri nerede?
Tamam.
Eray'mış.
Şerefsiz. Bak bak ikincisi kim?
Abi belliydi onun bozdu. Oradan bak hep arkadan yerde bu çıkıyor.
Beni öldürüyor Yusuf, diyor ki aa Ege'de ölmüş.
Bak bir şey diyeceğim.
Yavşağa bak.
Bak ikincisi kim? İkincisi kim? Turkuaz.
Bir şey diyeceğim. Adın çıkmadı Yusuf.
Aynen stop. İlkini bokuna attık. Ne oldu ata ata dedin?
He?
Ya.
Çıkmadı.
He?
Ne olacak?
Ya bilmiyorum sen çok şüpheli davranıyorsun kanka, acayip şüpheli davranıyorsun.
Oko sen bir şey her oyunda bana bunu yapıyorsun. Neymar'da da bunu yapıyorsun bana.
Ama valla valla şüpheli davranıyor.
Bırak aga, Neymar'da da bunu yapıyorsun sen bana. Kanka ben değilim diyorum. Ata diyor el freniyle üstüme koşturdu diyor. Oğlum ne alaka diyorum. Yürüyorum ben diyorum. Sensin sensin diyor.
Ege o şeyi kapattın mı?
Oğlum ekran siyah kaldı benim.
He.
Hı.
Bak tamam.
Adım Jackson. Oxford'da okuyorum. Yaz kampımı sadece ailemle geçiriyorum. Yabani bunlar da. <laughs>
<laughs> Kızıl derler içinde Türktür derler.
Adım Jackson. Oxford'da. Var mı öyle şey? Yok oğlum
Ya oğlum
Kenan, diyor,
topa topa top.
yeter artık ya.
diyor Kenan abi var mı öyle bir şey?
Oo, punkçı.
<sighs>
Yeah. Kafayı salla gitar çal. Yusuf punkçı olmuş.
Dın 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 dın.
Tam katil saçı. Ebenizin amı daha yeni başladı ya.
Harbiden ya.
Tam katil saçı mı?
Dıt dıt.
Ayıp denen bir şey var lan. Her oyun bana katil deseniz keşke belki gelir.
Bak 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 burada duruyor. Bozdu, bu bozmuş.
Uzaktan
Yok oğlum bir şey yok.
Kanka
Bu
bozan bir.
uzaktan sabotajla yapıyorlar sabotaj.
sabotaj uzaktan yapılıyor, uzaktan, yakından değil.
İstediği yerde olsun.
Abi ben kart çekmek yerinden nefret ediyorum ya.
Kanka ortaya doğru yavaş getir. Tam ortasında hızlı çeksen de oluyor.
Bak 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 nereye ezberlemiş sapa bak.
Akşamları YouTube'da takılıyorum.
Ne oldu yine ya?
Kapıyı kim kapadı ya?
Aa, içeride mi kaldınız dur?
Ben gitmem oraya aga.
Ben sürekli dosya indiriyorum. Porno mu indiriyoruz, ne bu?
<chuckles>
Ne izliyorsun lan? Porno mu izliyorsun?
Unity Wait.
Oha.
Aha. Nerede?
Kim ölmüş?
Oha. 2 kişi ölmüş.
Aa bu herif.
Nerede?
3 kişi ölmüş. Ha biri çıkmıştı, pardon, biri çıkmıştı.
Oha.
Oha!
Yok biri
Biri çıktı biri.
Ne ara öldü oğlum?
çıktı oğlum, biri çıktı. Yusuf'un şaşırmayı gördünüz mü ama?
Yusuf ben
Oha.
Oğlum
<laughs>
ya.
He
Oha
benim nikim
he
Yusuf.
gözükmüyor.
he. He anasını satayım, he benim anasını satayım. Ver lan beni, at lan. At beni at. Ben kaç storage?
Punkçı saçı olan katildir. Punk saçın var senin.
Sen Jack misin?
I have scan. Someone watch me do scan.
Akşamları gitar çalıp sabahları katil olursun sen.
Ha söyleme söyleme bana. Tam bir şey söyleme bana.
Is orange I see. Oğlum yalan söyleme şerefsiz, nerede gördün beni?
Yes yes orange. Hot orange.
<laughs> Ya oğlum yapmayın, atacaklar beni sonra ya.
Ya tam skip verelim, ben bir şey görmedim. Skip verdim ben.
I see dead people Yusuf.
Oğlum cidden ciddiye alıp beni atacaklar bak, yapmayın şöyle.
Bir kere bana yaptınız ya şerefsizler. Boku bokuna atıldım oyundan.
<laughs>
<laughs>
Bir de ata değilmiş diyor.
Bak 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 bak, şerefsize bak bak.
Amına koyayım değil mi zaten de?
Bak. Eray şerefsizini görüyor musun? Bir de oy vermiş.
<chuckles>
Kardeş sana söyledi ki ver.
Pis katil.
Eray var ya sen harbi var ya. Nitelikli dolandırıcısın oğlum sen.
Tabii oğlum Putin Putin de geziyor ortalıkta.
Tüm sevdiğimiz bir abimizdi.
Abim.
Ha, bu görev böyle yapılıyormuş.
Allah.
Bu ne lan?
Ha.
Medbay'da bir görev var ya Eray.
He tabii.
Tüp dolma görevi.
Bu ne biçim görev oğlum?
Ay, tamam bir dakika bekliyorum, sonra yanlış olan tüpü seçiyorsun.
Aynen.
Bilmiyor muydun bunu?
Oğlum bu görev yapmayı bilen var mı lan? Burada bir sürü rakamlar var. Ay ananı sikeyim. Aha.
Rakamları sıralıyorsun. Sıralıyorsun rakamları.
Aynen.
Hareket etmiyor. Waiting for second user.
Yok yok, tıkla sadece.
Tarıyor.
Ben geldim, ben geldim.
Tarıyor. Ha, normal değil.
Bak bu görevi burada rakamları sıralıyorsun. 1, 2, 3, 4, 5, 10, 10'a kadar.
1, 2,
Aynen. Aynen.
5, 6 yok. Ha buradaymış. 7.
Altı yok. <chuckles> Altı yok.
Çalmışlar. Çalmışlar. Ya bir daha görevi açıp 6'yı çalmış.
Yan yana.
Hani 6'yı çalmamış olsa da.
Yan yana iki görev nasıl verdin oğlum buraya? Oha.
Oğlum kapı açılmıyor lan. Süleyman aç kapıyı. Bezirgen baş. Oğlum kapı açılmıyor. Ne biçim yer burası?
Ege hayırdır birader, uzun uzun baktın bir bana. Bir şey mi ölçüp tarttın?
Kanka senden şüphelendim.
Benden şüphelendin.
<laughs>
Şüphelediğin adamı öyle görev yaparken arkadan mı izliyorsun?
Bu kablolar değişmiş ya.
Evet.
Gerizekalıda renk sıkıntısı var diye işaret koymuşlar.
<laughs> Aynen.
Yapamayanlar var çünkü. Aha!
Ne oldu yine?
Nerede?
Amına.
Ne oldu?
Kim öldü oğlum? Oğlum zaten ölü değil miydi?
Dedi. Dedi dedi.
Aha. Bence kimseye oy vermeyelim.
Oğlum bak gene bana verirsen bak kötü olur.
Ben vermeyeceğim oğlum.
Bak ben şeyden şüpheleniyorum ya bak şimdi.
Dedi dedi I want credit.
Ben Ege'den şüpheleniyorum şu an. Bir şey söyleyeyim mi?
Kanka ben bundan şüpheleniyorum.
Ha.
Bende de ufak bir kıllanma var.
Kahverengiden kahverengi.
Bak Ege değil seversin.
Eray yarım.
Ben de
Bence Yusuf abi.
Ben de.
Çok güzel yalan söylüyor. Soy ismi yalanmış gibi
Ata yukarıda
Aga.
söylüyor. Bak
Eray
Bak.
soy ismi yalanmış gibi söylüyor.
aşağıdaydı.
<laughs>
Hani Yusuf yalan. Aydınlı Yusuf yalan abi.
Kanka
Bence Ege Yusuf.
kahverengi bence.
Oğlum bence Ege neden biliyor musunuz? Ben aşağıda yan yana iki görev yapıyordum.
Bir şey diyeceğim.
Adam uzun uzun beni izledi bak.
Bir şey diyeceğim.
Uzun uzun beni izledi.
Ben Atay'ı gördüm. Görev yapıyordu. Eray'ı da gördüm. Tamam mı? Yusuf'u da gördüm. Ama bak kahverengi hep ayak altında değildi. Vent atıyor sürekli öldürüp. Kahverengiye versenize bir.
Aga ben vermeyeceğim, görmedim.
Oğlum bak ya hayır verme. Yanlış olursa kaybederiz. Daha 2'ye 2 kalırız.
Aynen şu an bir kişi kaldı, ben görmedim, vermeyeceğim.
Ben skip vereceğim ama.
Ben skip at.
Ben görmedim, veremem.
Kanka
Oğlum göre...
Bir kişi de bitiyor çünkü.
kahverengi hep vent atıyor.
Bir kişi de bitiyor.
Bence.
Oğlum kesin. Bir tanesi kesin Ege değil bak. Ege kesin %100 Ege. Ama işte
Bilmiyorum, bana da şüpheli geldi ya.
Aga ben size info veriyorum. Siz bana tam siz bilirsiniz zaten. Bir şey demiyorum.
Bak bak kızma lan.
bak bak
Oğlum kızma lan.
Tamam.
Oyunun doğası bu. Niye kızıyorsun?
bir şey söyleyeyim mi? Diğeri de ata. <laughs>
Allah Allah yine ben oldum oğlum. Sapık
Hayır hayır dur tamam.
Bir şey söyleyeyim mi?
mısınız amına koyayım?
Diğeri de ata.
Aga
Eray
Yusuf.
kahverengi kesin kahverengi bir tane.
Kanka Yusuf bana güven kanka.
üst üste iki kere üst üste iki kere olma şansın var mı lan Eray?
Bak, Ege'li ata. He?
Üst üste iki kere olma şansı var mı bu oyunda?
Var.
Oğlum bu kartı nasıl yapıyorduk ya? Bir daha söyle bakayım.
Yavaş çekeceğim, fazla hızlı değil.
O zaman too slow diyor. Ha oldu. Ne yapıyoruz lan burada?
Ha oğlum oksijene gitsenize.
Oğlum burası değil mi oksijen?
Oğlum diğer taraftan mıymış?
Öbür taraf öbür taraf sağ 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 sağa gidin.
Hayır bu mu?
Oğlum Allah cezanı, öleceğim. Ha.
1, 4, 0, 8, 5.
Yaptım yaptım.
Ok. Ok ne?
Ok.
Bu ne?
Enter.
Ben ne dedim? Ben Yusuf demedim mi? Aga var ya o kadar yalan söylüyor ki çocuk.
Allah belanı vermesin.
Abi senin adın Yusuf, soyadın yalan oğlum. Ben seni çok iyi biliyorum senin olduğunu.
Bak kahverengi demedim mi?
Yusuf oğlum. O kadar emindim Yusuf olduğuna.
Ege çok güzel yakaladı birader ama inanmadınız çocuğa.
Kahverengi demedim mi?
Ben inanmadım mı?
Harbiden çok güzel yakaladı.
Dedim ki ben Yusuf dedim bak.
Oğlum orada da oy veremezdik ki.
Eray demedim mi?
Ben kahverengi diyorum ben kahverengi.
Eray demedim Yusuf.
Ege kahverengi dedi. Ege kahverengi dedi size.
Tamam onu duydum ben. Ama ben dedim ki ben Yusuf'tan eminim dedim.
Oğlum ama riske giremezdik. İşte onu diyorum. Eğer yanlış olsaydı kaybederdik.
Oğlum.
Sen çok güzel yalan söylüyorsun oğlum ya. Aa çıplak biri geldi.
Adam hayran oldu ama <laughs> yalan söyleyişime.
Çok güzel yalan söylüyor.
<laughs>
Kardeşim.
Bu kız arkadaşım konuşurken sana vereceğim telefonu. Yalan söylüyor.
Neyse arkadaşlar, bugünlük de bu kadar olsun artık. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize bakın. Hoşça kalın.